Türkiye'den çıkıp biraz da Avrupa'ya, Almanya'ya bakalım. Orada yaşayan gurbetçilerimiz veya seyahat planı yapanlar için 17 Kasım Pazartesi günü Almanya geneli hava durumu pek de iç açıcı değil. Elimizdeki son küresel hava durumu raporlarına göre Almanya'da kış iyice kendini hissettirmeye başlamış. Günün en yüksek sıcaklığı ülke genelinde ortalama sadece 4 derece olacak. Gece ise sıcaklık 1 dereceye kadar düşecek. Yani hava gerçekten soğuk. Asıl önemli olan ise yağış türü. Raporda yağmur ve kar uyarısı var. Yağış ihtimali %20 olarak görünüyor. Bu ne demek? Özellikle yüksek kesimlerde kar yağışı, şehir merkezlerinde ise yağmur ve sulu kar geçişleri bekleniyor. Rüzgar da kuzeybatıdan saatte 13 mil yani yaklaşık 21 kilometre hızla esecek. Bu da o 4 derecelik havayı çok daha soğuk hissettirecek. Havadaki nem oranı da %80 civarında. Kısacası 17 Kasım Pazartesi günü Almanya'da olanlar için sıkı giyinmek şart. Şemsiye, bere, atkı ne varsa hazırlayın. Çünkü hava hem soğuk hem rüzgarlı hem de yağmur ve kar ihtimaliyle geliyor.